Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 moddan yeni bir bölümle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda Hello Neighbor Wilson ve yanımda diğer korku karakterlerinden Baldi var, Dark Riddle kardeşim var ve Ice Scream Rod var arkadaşlar. Sizler de anlayacağınız üzerine bugün yeni bir korku karakterleri dövüşü videosuna hoş geldiniz diyorum. Ve karşımda da son zamanlarda arkadaşlar popüler olan ve son videolarıma konuk olan diğer korku karakterleri var. Şurada Siren Head'i de bayağıdır görmüyorduk ha. Siren Head geldi. Şurada devasa bir tane canavar var arkadaşlar. Bakın bunun her tarafı yanmış bitmiş, baksanıza şuna. Gayet korkunç bir korku karakteri var. Burada da kim var? Maskeli katiller var arkadaşlar. Burada da örümcek tren var. Yani örümcek trenin aslında askerleri de diyebiliriz ona. Şimdi arkadaşlar vallahi uzun zamandır bir korku karakterleri dövüşü videosu çekmiyorduk. Bu arada eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi laf fazla uzatmadan dövüşü başlatmak istiyorum. Sizler burada dövüşe başlamadan önce en favori karakterinizi yorumlara kesinlikle yazmayı da unutmayın. Bekliyorum yazmanızı. Dövüş başlasın. Evet arkadaşlar, şu anda hepsi peşimde, beni kovalıyor. Ağzını burnunu kırarım ha. Gelin bakalım, gelin bakalım. Hop işte bunu yersin böyle. Lan oğlum daha kadar adama nazik davran, adama nazik davran. Birazcık bunları dövmek istiyorum. Burada en zor arkadaşlar dövülecek kişi de Siren Head olabilir. Vallahi en kolay, en zor dövülecek olacağım. En kolay diyecektim ya. Siren Head olabilir. Şimdi şöyle üstüne atlayacağım. Siren Head'in atlayamadım, atlayamadım. Gel bakalım sen buraya. Baksanıza vuramıyoruz. Öncelikle şu örümcek trenin birenin işini bitirelim. Bu arada onların 700 canı, bizimkilerin arkadaşlar tam tamına 200 canı var oğlum. Yani 3 yumrukluk işleri var aslında. Vallahi 3 yumrukluk işleri var. Şu kırmızı askere dikkat edin. Bak bu her an bıçak çıkartabilir bak. Bundan çok korku. Lan oğlum bak şekil şuku yapma bana ha. Bana şekil şuku yapma. Kafanı gözünü kırarım. Kafanı gözünü. Lan oğlum dur. Ah ah. Ayağım takıldı lan, bana çelme taktılar. Bana çelme taktılar. Gel bakalım. Hop al bunu da, al bunu da, al bunu da. İşte bu kadar, işte bu kadar, işte bu kadar. Ne oldu lan? Aha. Biri öldü galiba. Ha, kırmızı askerin işini bitirdik arkadaşlar. Çok kolay öldü lan o. Ben biliyordum zaten çok kolay öleceğini. İşlerini şöyle iyice bitirmek istiyorum. Al bakalım sen şunu. Al bakalım sen şunu. Aha, örümcek trenin de işi bitti. Vallahi örümcek trenin işi bitti. Oğlum niye bu kadar çok çabuk öldü lan bunlar? Burada en zor zaten karakteri arkadaşlar Siren kafa. Siren kafa seni. Seni gidi siren kafa. Seni gidi siren kafa. Ağzını burnunu kıracağım. Şunun da işini bitirelim. Şunun da işini bitirelim. Al bakalım sen. Gel. Gel bakalım sirenciğim buraya. İşi bitti mi onun? İşi bitmedi mi? Siren kafayı yere düşüreceğim. Allah ben yere düştüm. Vallahi ben yere düştüm. Aa, o adamın işi bitmemiş. Lan siren. Bak bu siren kafayı arkadaşlar dövmenin bir yolunu bulmamız lazım. Aha, Dark Riddle işini bitirdi. Oğlum ya benim karşıma gelenler neden bu kadar çok güçsüz oluyor ki? Şimdi bu siren kafanın işini nasıl bitirebiliriz arkadaşlar hiç bilmiyorum. Al bakayım işte bu. Al düşürdük yere. İşini bitirin. İşini bitirin. İşini bitirin. Lan bitirsenize şunun işini. Allah Allah Rod kusura bakma dostum. Vallahi yanlış üstüne atladım. Gerçekten yanlış üstüne atladım. Oğlum bak bu siren kafayı bir dakika, siren kafayı düşürmem lazım arkadaşlar. Siren kafayı düşürmem lazım. Geliyorum. Geliyorum. Aa gelemiyorum. Gelemiyorum. Hop. Olmadı. Vallahi olmadı. Al bakalım bunu da. Al bakalım bunu da.
Aa, vuramadım. Vuramadım, olmadı. Vuramadım, olmadı. Oo. Aa, gene vuramadım. Ya oğlum ben vuramıyorum. Siz vursanıza. Vallahi siz vursanıza. Aa, Allah, ben yere düştüm. Arkadaşlar siren kafayı öldürmenin tek yolu onu yere düşürmek. Kendisi boyu çok uzun olduğu için bizimkiler vuramıyor. Gel bakayım sen şöyle. Gel gel, seni şurada döveceğim. Aha. Arkadaşlar taktik buldum. Taktik buldum. Şimdi o siren kafayı miren kafayı şuradaki bisiklet parkuruna sokarsam orada birazcık çukurlar falan oluyor. Orada işte işini bitirebilirim bence. Orada işini bitirebilirim bence. Böyle olabileceğini düşünüyorum. Gel bakalım sen buraya. Gel bakalım. Bak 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 nasıl geliyor. Bak nasıl geliyor. Bak bak bak. Gel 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 gel. Şimdi bak burada işini bitirebilirim onun. Gerçekten çukur olduğu için burası. Allah. Dur lan. Dur lan. Gel gel. Gel buraya sirenciğim, gel gel. Tek korku karakterlerinden sen kaldın. Gel bakalım sen şimdi buraya. Heh, gel buraya. Atla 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 gel. Gel. Atlasana oğlum, nereye gidiyorsun lan? Aa bak nereye indi. Bak nereye indi. Tamam, orada işini bitir. Orada da işini bitir. Lan aa, bak kaçıyor. Vallahi akıllı ha. Vallahi al ağzını burnunu kır. Aa, vuramadım ki. Vuramadım ki. Gel buraya sen şimdi. Gel. Aha, aha işte bir tane vurdum. Bir tane vurdum. Yakalayın bunu. Yakalayın. Aha. Oy. Ölüm vuruşu vurdum lan. Vallahi ölüm vuruşu vurdum arkadaşlar. Gördünüz mü? Efsaneydi. Vallahi efsaneydi. Çok iyi vurdum be. Harika. Şimdi arkadaşlar aramızda bir dövüş yapalım bence. Ben kardeşim Dark Riddle'la dövüşmek istiyorum. Burada da Rod'la Baldi'yi dövüştürmek istiyorum. Hemen ayarlayalım sizlerle beraber. Şöyle Rod. Bir tane de Baldi yazalım şöyle. Baldi'ciğim. Bir dakika Baldi. Tamam. Şimdi şuraya gel bakalım. Şuradaki Rod'la Baldi'yi silelim. Şunları sildik mi? Tamam. Şimdi şöyle bir dövüş başlasın bakalım. Baldi şöyle Baldi'ye 400 can, 400 can verelim. Tamam. Baldi'ye 400 canı verdik. Şimdi Rod'a da vereceğim arkadaşlar 400 canı. Rod'a ayarladık mı? Tamam. Şimdi Rod'u da bunu ayarlayacağım. Rod'u da bunu ayarlayacağım. Tamam. Çok güzel. Haydi. Haydi bakalım oğlum. Haydi bakalım oğlum. Kim kime dumduma? Kim kime dumduma? Şöyle dövüş başladı. Baldi'yi de Rod'a ayarladık. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu da silelim. Şunu da sildik mi? Şimdi Dark Riddle'ı da kendime ayarlayacağım. Ona da 400 can vereyim. Ben de ölümsüzlüğümü falan kapatacağım. Bu arada bakalım o karşı taraftan kim kalacak? Karşı taraftan kim kalacak? Şöyle ölümsüzlüğümü de kapattım ben. Haydi iyiyiz. Haydi iyiyiz bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. İşte bu kadar. Dostlarım benim. Tamam. Tamam. Bekliyorum sizleri bak. Bence arkadaşlar Baldi alır. Bence Baldi alır. Ne diyorsunuz? Baldi alır ya. Şöyle yakından sizlere izletmek istiyorum. Baldi haydi bakayım. Ben seni tutuyorum lan. Baldi seni tutuyorum. Haydi Baldi ama. Haydi Baldi ama. Aha. Baldi. O aparkatı koydu. Bir sağ yumruk. Bir sağ yumruk daha. Çok güzel. Çok güzel. Aha. Aha. Ne oldu lan? Oğlum sakin ol. Sakin ol.
İşte bu kadar, işte bu kadar. Haydi oğlum Baldi. Baldi, Baldi, Baldi. Bak sana, aha Baldi işini bitirdi valla. Valla Baldi işini bitirdi arkadaşlar. Şimdi gelelim davalara. Gel bakalım kardeşim, seninle bir dövüşelim. Gel bakalım Dark Riddle'cığım. Al bakayım sen bunu oğlum. Al bakalım bunu da. Ya öyle yemezler. Yemezler oğlum. Yemezler. Ne oldu lan he? Artist yapıyordu. Al bakayım bunu. Hop lan şaka yapma bana bak. Bana şaka yapma. Kafanı gözünü kırarım. Kafanı gözünü kırarım. Gel. Hop al bunu da. Geldim geldim geldim. Al bunu da. Al bunu da gel. Ne oldu? He? He? Al bakayım bunu. Dur bakalım. İşini bitirdim mi? Aa, işi bitti. Tamam, Dark Riddle'ın da işini bitirdim. Dark Riddle'ın da işini bitirdim. Şimdi geldik arkadaşlar Baldi'ye sıraya. Şimdi şu Baldi'nin de bir işini bitirmek istiyorum. Baldi'ye de şöyle verelim bir 500 can arkadaşlar. Baldi'nin de işini bir bitirdik mi? Bir kendimize geliriz yani. Bir kendimize geliriz. Şöyle gel bakalım Baldi. Hop al bunu da. Al bakalım. Ne oldu lan? He, buranın kralı benim oğlum. Buranın kralı benim. Her korku karakterlerini Hello Neighbor Wilson kazanır bilirsiniz. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Güzel, güzel, güzel. Hop. İşte bu kadar. Ama olmadı, olmadı, olmadı. Hop. Gel. Al bakayım. Tamam. Al bakayım Baldi. Baldi'nin de işini bitirdim arkadaşlar. Hepsinin ağzını burnunu kırdım ya. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Sonra çok izlediler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.